Selamlar dostlarım, ben Eren ve bugün üçüncü kardeşim gibi sevdiğim bir, yani yakın bir dostum olan isimsiz kişinin hesabında rekabetçi gireceğim. Fazla uzatmadan size kendisinin envanterini <clears throat> göstereceğim. Gerçekten harika bir envanter, kendisine aşık oldum diyelim. Ben para yatırmıyorum oyuna. Kendisi de para yatırdığını sanmıyorum çünkü bana pastan geldiğini söylemişti. Her neyse, uzatmadan videoya geçelim. Rekabetçiye geçelim. Rekabetçi biraz fazla uzun sürecek. O yüzden belki videoyu keserim. 15 dakikada yani benim hesabımda orlaması yok o yüzden. Her neyse, ben fazla boş yaptım. Oyuna başlayalım. Evet. O AWP oynayabilecek miyim acaba? Bakın bakın bakın. Aa, ay. Hayır. Aa. <clears throat> Adamı arkalayamadım. Güzel. Yani bayağı bir oynamıyorum. Zırh çekeceğim. Bomba kuracaklarını sanmıyorum karşı takımın. Takım arkadaşım beni blokluyor. Sen çift şuraya atlayamıyor musun sen? Bir gitti. İki gitti. Hiç iyi oynamıyorum bu arada. 7 aydır. Hatta ne 7'si be? 5 ay falan olmuştur ancak. İkinci kez standoff girişim. Bundan önce bir kere takımın önünü maç atmıştım bugün. Ya anlattım evet zaten. Ben tekrar anlaşılsın diye anlatıyorum, neyse. Güzel bir bıçak ya. Çok güzel, beğeniyorum. Ne dedim farkında bile değilim. Neyse boşver. Üçüncülüğe düştüm. Neyse, sıkıntı değil, sıkıntı değil. Şunları al, şunları al. Ne alsam? Silah almayacağım. Eko oynayacağım bugün. Ben bıçak animasyonuna aşık oldum. Hayır, hayır, hayır. Tamamdır arkadaşlar, geldik. El yine bitti. Şunları bir alalım, çekelim. Ya, AWP alamıyorum ama neyse, şunu alacağım. Birazcık fazla mı arttırdım bilmiyorum ama çok iyi kayıyor.
Evet, birazcık fazla arttı. Şöyle yapacağım. Ya o değil de arkadaşlar, ben YouTube'u falan da unutmuşum bu arada. Bir video çekmeyeli. Velet gibi oldum. Ya bunu yapmayı hiç istemiyorum ama P90 aldım, neyse. Kardeşim sen öl bakayım. Ve evet, bu elde kaybettik. Sinirlenmeye başladım ama kendimi toparlamam lazım. O yüzden pompalı çekiyorum ben de herkes gibi. Arkadaşın üstüne rushlamayacağım. Aa, bir dakika, az önce buraya kurdular. O yüzden ben bu tarafa gideceğim. Bana rushlarlarsa diye pompalı çektim. Devam edelim. Tamam. Bu skin biraz kötü gibi ama neyse. Bu skindir. Bir gitti. Yıllardır oynamıyorum ya. Çok kötü oynamaya başlamışım. Ben normalde böyle olmazdım. Kendimden soğudum yemin ediyorum. Aldım. Güzel. Öleceğim, hayır. Şaka falan herhalde. Bir gitti. Sen çöz onu. Ben şuraya bakıyorum. Sen çöz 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 çöz. Çabuk adamı öldürdüm. AWP'sini alacağım. Aldım, güzel. Ah. Ben niye yere bakıyorum ya?
What you came here to do. Now bust it open, let me see you get loose.
Bizimkiler geldi.
Down further than famous, girls get wetter than Katrina. Yeah, my girl, you never seen it. 'Cause my Tim's by limousines. My testo is to minus. We the plus your man the minus. My team blowing on that slam. Make you piss off that bronchitis. Put your hands up.
Korktum buradan o yüzden.
Take up, no more makeup.
Ya buraya kim smoke attı bilmiyorum ama neyse, bizim adamlar A'da.
That ass on the floor, put your lip up. Entendre, double entendre.
Hayır, hayır, hayır.
Why you hating? I get money, then I double up 'Cause I know who you came here to see.
Arkadaşlar yine geldim. Yine aradı beni. Güzel, yine selam abi.
If you a freak, then you come on with me. And I know what you came here to do.
Neyse şimdi bizim adamlar nerede var onu
Now bust it open, let me see you get loose. It's going down for real.
Karşı takım hiç zırh çekmemiş. Güzel.
It's going down for real.
Benim görüşüm.
It's going down for real.
Hayır. Ben niye böyle bir şey yaptım ki? Adam üstüme rushladı bildiğin. Beni oyaladı adam çökerken. Öf. Delireceğim ya.
It's going down for real.
Neden silah almadığımı bilmiyorum. Yapacağım
It's going down for real.
Var mı diye bakıyorum. Aa, adam var. Helal.
It's going down for real.
Adam var şurada. Helal. Aldık bu oyunu. Güzel. Bayağı eskimişim bu arada arkadaşlar. Bu arkadaş niye deagle çekti bilmiyorum ama neyse. Oynayamayacak sanırım. Ay çok kötü flash attım. Tamam arkadaşlar, geldim şu an. Bu oyunda kazandık. Gayet iyi oynuyoruz. İlerliyoruz. Devam ediyoruz. Bombalarımı aldım. Koşuyorum. FPS'im şu an gayet iyi sayılır. O yüzden demeyeceğim. Beni niye kör edersin ki?
Keşke öldürseydim. Ya takıma da laf ediyorum da şimdi suç bende ya. Almayacağım. Bakıyorum. Bir gitti.
Bomb has been planted.
Bakalım. Öyle yaptı. Helal. AWP alacağım. Ah, tamam. Anladım olayı. Bunların taktiklerini. Aa, bu oyunu vermeyeceğiz. Okey. Eğer bizim adamları aldık. Hayır, ben ölmeyeyim, ben ölmeyeyim, ben ölmeyeyim. Tamam. Kurtardı bizi. Takım var. Takım arkadaşımız kurtardı. Helal. Çok iyi görünmüyorum arkadaş bıçak. Got knife. Pompalı oradan nasıl L8 vurdu bana? Arkadaşlar, bomba bendeymiş. Ben anladım. Ama iyi. Kazandık şöyle. Tabii ki de bomba alacağım. Video kaç dakika sürüyor bilmiyorum. Oy, 19 dakika sürmüş. Neyse. Benim için sorun değil. Şöyle. Yine aynı yerden adamlar gelecek. Hala kim ateş ediyor? Hala bakıyorum.
Helal. Neyse. Konuşmadığım yerleri keseceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben oyuna çok odaklanmışım. Kusura bakmayın. Ya ben bunu nasıl öldüremem? Arkadaş o kadar çok vurdum ki. Bakın şimdi yavaş çekimde olacağım. İyi izleyin. Evet izlediniz, gördünüz değil mi? Adam o kadar çok vurmuşum ki resmen. Neyse kazandık oyunu. Ona şükrediyorum. Eksi 7 mi? Ya lütfen yapma bunu bana. Hayır ya. Neyse arkadaşlar, kankamın pek de sorun edeceğini düşünmüyorum. İsimsiz kişinin. Gayet iyi oynadık bence. Yani benim gibi yeni başlayan biri için gayet iyiydi. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi yani unutmayın. Hepinizi seviyorum ve hoşça kalın.